Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta dün oyuna eklenmiş olan Shade karakterinin bir hatasını sizlere göstereceğim. Bu hatayla birlikte oyunu çökertebiliyorsunuz. Onun dışında Brawl Stars kendi kanalında bir yeni video paylaştı. Bu videoyla beraber alabileceğimiz yeni ücretsiz ödüller var. Bu ücretsiz ödüllerin yanı sıra aynı şekilde süper özel teklifler var arkadaşlar. Bu indirimli cuma haftaları oluyor ya, Supercell de buna ayak uydurdu ve indirimli kostümler, elmaslar, mücevherler, bu tarzda teklifler var arkadaşlar. Bu videoda bunlara bakacağız. Bu tarzda videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ve efsane teklifler var abi. Bu teklifleri de satın almadan önce içerik içerisine destek kısmına slorien yazarak benim yapmış olduğum çekişlere katılabilir ve bana destek vermiş olursunuz arkadaşlar. Şimdiden destek veren herkese çok teşekkür ediyorum. İlk olarak Brawl Stars'ın paylaştığı videoya bakacağız. Yani bu videoyu arkadaşlar paylaşalı 5 dakika oldu adamlar. Yani 1,5 dakikalık kısa bir duyuru videosu. Supercell Store'da indirimlerin olduğunu burada anlatıyorlar. Onun dışında bakın, ücretsiz ödülleri görüyorsunuz. Bu ücretsiz ödülleri de az sonra beraber zaten alacağız. Hani indirimli mücevher var, elmas var, altın var. Hani ekstra bonus ödüller var. Kostümleri ucuza satıyorlar. Hani bu indirimler birkaç gün boyunca Supercell Store'da devam edecek. Görmüş olduğunuz gibi hani Store'dan bunları alabilirsiniz. Ekstra ödüller falan da veriyorlar bu satın alınan şeylerin yanı sıra. Ekstra burada görüyorsunuz yine bir hiper şarj teklifi falan da var. Yani oyunda satılan her şeyi muhtemelen markette birkaç gün içerisinde böyle getirmeye devam edecekler arkadaşlar. Önemli nokta, bu teklifler 2 Aralık'a kadar da gelmeye devam edecek. 2 Aralık'ta son bulacak. Şu anda ayın 29'u arkadaşlar. 29'undan 2'sine kadar bu teklifleri göreceğiz. Şimdi geldik Supercell Store'a arkadaşlar. Supercell Store linkini de yorumların en üst kısmına sabitleyeceğim. Benim orada linkim var. Buradan da dediğim gibi bana size destek olabiliyorsunuz. Birazdan göstereceğim zaten. Bu benim ana hesabım. Ana hesabım olduğu için sadece elmas teklifi var bende ve mücevher teklifi var. Ve aşağıya kaydırdığımız zaman ücretsiz şeytan ve melek star hediyesini de görebiliyorsunuz. Ben ilk olarak buradan bir mücevher teklifiyle bunun yanı sıra bir tane de bir elmas teklifini satın almak istiyorum. Arkadaşlar bakın, 400 elmas 200 TL. Yani 400 elmas normalde o kaç paraya denk geliyor. Yani burada 200 TL'ye zaten 80 elmas alabiliyorsunuz. Anlayacağınız inanılmaz bir indirim ve görmüş olduğunuz gibi ekstra 10 elmas da tekrardan ücretsiz bir şekilde buraya gelmiş. Yani mutlaka Supercell Store linkine yorumlar kısmına sabitlediğim linkten girip ödülleri almayı unutmayın. Onun dışında satın alım yapacaksanız da bu indirimlerde yapmanızı tavsiye ederim. İlk olarak ben bunları bir satın almak istiyorum. Burada da görmüş olduğunuz gibi zaten slorien destekleniyor diyor. Buraya tıklayıp tekrardan siz de destekleyebilirsiniz. Abi teklifleri almayı denedim fakat şu anda teklifleri alamadım. Muhtemelen şimdiden siteyi çökerttiler arkadaşlar. Belli birkaç saat geçtikten sonra tekrardan satın almaya çalışacağım. Ben en iyisi ücretsiz ödülleri alayım dedim. Şöyle bir hocam Melek Star hediyemi, Şeytan Star hediyemi alıyorum. En alttan da aynı şekilde 10 elmasıma buradan tıklayıp almak istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi efsane cuma hediyesi olarak da ücretsiz ödüllerimiz bize geldi. Bunun yanında tabii ki bir de üstünde 15 altın ücretsiz veriyordu arkadaşlar. Şöyle bir altınımızı aldık, elmasımızı aldık. Bunları da bir açalım hemen. Beleşinden, beleşinden.
Şeytan gelmedi mi daha? Brawl Stars videoyu paylaştıktan sonra Supercell Store'da inanılmaz bir yoğunluk oldu arkadaşlar. Bu yüzden Şeytan Star hediyesinin geldiğini de görmedim. Ya direkt açıldı ya da gelmedi şu anda. Ana hesabımda çok fazla bir teklif yoktu. Onu zaten gördünüz. Bu yüzden yan hesaba geçmek istedim. Çünkü siz de bu tarzda teklifler göreceksiniz Supercell Store'da. İnanılmaz teklifler var. Abi Radio Hank'i burada görüyorsunuz. 40 liraya satıyorlar. Robo Mike kostümü aynı şekilde 80 liraya satılıyor. Cupcake Daryl kostümü yine 40 liraya satılıyor. Yani Mecha Crow kostümü 300 elmaslık bir kostüm 200 liraya satılıyor. Hocam bu ne? Dani'nin ayak fotoğrafı değil, Bayraktar Piper. Buraya değişik bir not düşmüşler ve bunu niye 200 liraya satıyorlar? Gerçi evet, bu da normalde 150 elmas olduğu için 150 elmas 200 liradan daha fazla. Baktığınız zaman bunda da %33'lük bir indirim var. Zaten yüzdelerini hep yazmışlar. En fazla indirim burada Rodeo Hank'te var. Aşağı doğru kaydırdığım zaman bitiyor mu? Bitmiyor. Bak burada Mecha Mortis %66. Ulan Piper'la Mecha Mortis nasıl aynı fiyatta? Yani böyle değişik değişik teklifler var arkadaşlar. Yüzdeleri değiştiği için fiyatları da değişiyor. Hani ana hesapta ben çok bir şey görememişim abi. Bak burada Mecha Leon var. Yani burada görmüş olduğunuz gibi DJ'miz var. Burada Şövalye Frank var. Ucuza ucuza satıyorlar. 400 elmas teklifini de buraya yine getirmişler aynı şekilde. Bunların da altına indiğimiz zaman yine güç puanı, altın ve mücevher şeyleri de var. Yani bunlar benim çok dikkatimi çekmiyor. Ana hesapta da zaten alırsam elması ve mücevheri alacağım. Altınla güç puanına çok gerek yok bende. Yani bu hesaptan da ben bir yine şu hediyeleri bir almak istiyorum. Ücretsiz melek, şeytan star hediyesi, bir de 10 elmasımız vardı en aşağıda. Onu da bir satın alalım. Aynen şöyle hepsini bir aldım. Satın alalım dedim ama yani dilim sürçtü arkadaşlar. Bunlar tabii ki beleş. Beleşinden ödüllerimizi bir alalım bakalım ne kadar sürede gelecek. Normalde Supercell Store'dan çok hızlı bir şekilde geliyor bu ödüller biliyorsunuz. Fakat dediğim gibi Supercell video paylaştığı için anında yani store'u yok ettiler. Yani direkt gelen ödüller şu anda gelemiyor. Bir tık gecikmeli geliyor. Arkadaşlar bekledim bekledim, ödüller gelmedi şu an. İnanılmaz, muhtemelen çökerttiler yani. İlla ki gelir ödüller ama şu anda yavaş bir şekilde gelmeye devam ediyor ve ekstra teklifler de gelmeye devam ediyor şu an. Mesela benim bu hesabımda savaşçı olarak Janet açık değilmiş. Abi 100 liraya efsanevi karakter veriyorlar. %91 indirim var ve hiper şarj teklifleri de geldi. Yani ben bu indirimlere ne diyeceğimi bilmiyorum. Felaket indirimler var. İyi bir karakterini de yine 80 liraya satıyorlar. Ekstra yeni şeyler de geldi buraya şu anda hesabımın içerisine. Ve bir karşılaştırma yapmak istiyorum. Oyunun içerisine de bir anda geldi arkadaşlar. Yani oyunun içerisinde bir şey bulunmuyordu. Mecha Crow mesela aynen 200'ü de ikisi de 200 lirada şu anda. Ama şimdi bak şöyle bir fark var arkadaşlar. Bunu söyleyeyim yani, es geçmeyin bunu. Oyun içerisinde alırsanız bonus bir şey verdiğini göstermiyor. Ama gidip de buradan satın alırsanız bakın ekstra mağaza bonusu 340 mücevher veriyor. Onun dışında yine Mortis'te de bakıyorum 200 lira olarak gözüküyor, teklifi veriyor. Fakat ekstra bir şey vermiyor. Burada yine mağaza bonusu yani 340 mücevher, 140 mücevher her neyse yani yine bir şeyler veriyor ekstra. Bu yüzden mağazadan almanız daha faydalı gibi duruyor. Mecha Leon'a baktığımız zaman iki tarafta da 400 lira arkadaşlar. Yani ekstra mağaza bonusu var sadece burada da. Aradaki bu farkı da söylemiş olayım yani hata yapmış olmayın. Hepsini alırsanız tabii ki ekstra ödülleri de alırsanız sizin için daha iyi olur. Beleş beleştir yani, aynı fiyatta çünkü. Dediğim gibi 2 Aralık'a kadar bu teklifler devam edecek arkadaşlar. Ben bir tane de bir şey satın almak istiyorum. Markete 15 tane Şeytan Star hediyesi getirdiler 100 elmasa. Vallahi ben bunu vereceğim hocam ya. Ben bunu vereceğim. Belki Mortis falan bir şeyler çıkarsa çok mutlu olurum. Daha sonrasında da karakterimiz olan Shade'in hatasına geçeceğim. Fakeledi beni. En iyisi geliyor sandım. Fakeledi beni. Hocam niye böyle yapıyorsun? Ayıp değil mi lan? Böyle bir verir misin? Yok, yine orta kademeden verdi. Yine bir şey çıkartamıyoruz. Peki abi. 15 taneden bir şey at ya. Bir şeytan Emz de olur mesela. Mortis atman çok da şart mı? Değil sanki. Şeytan Emze de ben okeyim yani dostum. Hadi lan. Yok, yine ortalama verdi arkadaşlar. Başaramadık. Oyuncu simgesi geliyor buradan da. Tamam. Mücevher geldi. Geçiyorum bunu. Altın geldi. Hocam ne geliyor? Puanı geldi. Bir tane daha DP katlayıcı. Altın. Aa, bitti lan. Hocam be, 100 elmasım gitti. 100 elmasım gitti ya. Meleği de alıyorum lan. Gaza geldim. Meleği de alıyorum. Hadi. Buradan bir şey çıksın bari. Bir şey diyeceğim ama ben hata yaptım ya. Niye gaza gelip hemen bastım ki ben? Arkadaşlar ben Melek Cini kostümünü çıkardım. Melek Dili kostümünü aşamalıdan çıkardım. Supercell bize zaten Melek Max kostümünü beleş vermişti. Çıkarsa büyük çıkacak. Edgar çıkacak yani. Edgar dışında bana çıkacak başka melek kostümü yok değil mi oyunda yani? Edgar var. O üçü var. Başka da bir şey olmaması lazım. Evet yani şu an gelirse Edgar geliyor. Hadi lan. Ortalama veriyor ya maksimum. Yani olmaz ki böyle. Ben 200 elmas verdim az önce. Yani 30 tane star hediyesine 200 elmas verdim. Az değil. Az değil hocam. Bir şeyler ver. Bana bir şeyler ver artık. Delilendirme beni. Bana bir şeyler ver. Ağlayacağım. Tamam, ağlamıyorum. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Edgar belki bir ara çıkartırız yani. Bugün olmadı ama belki bir ara çıkartırız be. Yok mu? Bir ara. Bugün yok. Bugün 200 elmasım adeta uçtu gitti bir anda. Güle güle dedi bana. Neyse, o marketteki 400 elmas teklifini alacağım. O yüzden sıkıntı yok. Şimdi gelelim arkadaşlar oyuna dün eklenmiş olan Shade karakterinin oyunu bozma hatasına. Şimdi karakterimiz en aşağıda. Ben karakteri satın almadım. Bir hafta sonra zaten krediyle gelecek ya arkadaşlar. Orada dedim 1000 krediyi Brawl Pass'ten alıp açarım. Yani karakteri kasmayı düşünmüyordum çünkü. O yüzden almadım. Karakterin özelliklerini vesaire falan anlatmayacağım zaten. Bunları çok fazla gördünüz. Bu yüzden o toplara hiç girmiyorum. Ben direkt size oyunu çökerten Shade hatasını göstermek istiyorum. Bu karakterle birlikte sizde de olmasa da bunu yapabiliyorsunuz. Karakterin hatasını süper gücüyle birlikte yapıyorsunuz. Bu robotların yanındayken sürekli sizin süper gücünüz doluyor arkadaşlar. Şöyle bir serisinden süper gücünü basmaya başlayalım. 3 tane bastık, 4 tane bastık. Yani bunu sürekli böyle bastığınız zaman belli bir noktadan sonra oyun çöküyor. Yaklaşık 30-35 kere yapmanız gerekiyor bunu arkadaşlar. Şöyle bir serisinden hop şöyle bir tane daha bastım. Şu an bir 7 falan oldu herhalde. 8 oldu diyelim. 9 oldu diyelim. 10 oldu diyelim. Bir kişi de izliyor bak. Oyun çökecek kardeşim. İyi izle. 11 oldu. Aa, izlemedi. Neyse, videodan izler kardeşim. 12, 13. Ya fazla yapmanız <laughs> lazım yoksa olmuyor. 14, 15. Oğlum gittikçe hızlanıyor karakter yalnız. 16. Karakter uçuyor ya. 17. Oyun bunu kaldıramıyor işte. Bir yerden sonra kafayı yiyor. 18, 19 oldu. Şöyle hop 20 oldu. Şöyle bir 21 oldu. Bir tane daha gel. 22 oldu. Hadi bakalım. 23 oluyor buradan. 24.
25. Ver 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 ver. 26. Birazdan çökecek arkadaşlar. 27. 28. 29. 30. Aa, 30'da gitti hocam. 30'da görmüş olduğunuz gibi karakter server 43 hatasını bize verdirmiş oldu. Yeni karakterde bu şekilde bir hata yapabiliyorsunuz. Normal oyunun içerisinde bunu tabii ki yapabilmeniz pek mümkün değil. Çünkü şu anda gördüğünüz yani robotların yanında sürekli ulti basabiliyoruz. Ama normal savaşın içerisine nasıl 30 tane üst üste ulti atacağım? Bu pek mümkün değil yani arkadaşlar. Böyle de bir hata olduğunu yeni karakterde sizlere göstermek istedim. OK tuşuna bastığım zaman tabii ki oyunumu da tekrardan atıyor. Yani Photoshop falan yok arkadaşlar. Görüyorsunuz direkt yine kendi hesabıma bu şekilde giriş yapmış oldum. Bu şekilde sizlere hem ucuz teklifleri göstermiş oldum. Dediğim gibi marketten beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Onun dışında da yeni karakter Shade'in de hatasını gösterdim. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.